Merhaba, Köşegen'e hoş geldiniz. Eğer hala Sesli Köşe'ye abone olmadıysanız, valla şimdi tam sırası.
Hoş geldiniz.
Bu hafta bize gönderdiğiniz başlıklar üzerinden yine e, bayağı yoğun bir gündem turu yapacağız.
Evet, dop dolu yine.
Özellikle iki konu çok öne çıkıyor sanki. Şu P K K'nın silah bırakma süreci etrafındaki hareketlilik ve bir de İletişim Başkanlığı'nda yaşanan o ilginç görev değişimi.
Hmm.
Hadi gel bu konulara birazdan yakından bakalım, ne olup bitiyor anlamaya çalışalım.
Tamamdır. Yani özellikle Süleymaniye odaklı beklentiler e, haftanın en çok konuşulan konusuydu diyebiliriz.
Evet.
Yazılarda da bu beklentinin ne kadar yüksek olduğu hissediliyor zaten. Ama hep şu soru vardı. Bu sadece böyle sembolik bir gösteri mi olacak?
Yoksa daha derin bir şey mi?
Evet, yani daha köklü bir dönüşümün ilk adımı olabilir mi? İşte bu sorunun cevabı aranıyordu aslında.
Tam da burada galiba e, Abdullah Öcalan'ın o görüntülü mesajı fitili ateşledi, değil mi? Örgütüne silah bırakın dedi.
Evet, o çağrı süreci başlattı deniyor. İsmail Küçükkaya da oradaydı, Süleymaniye'deydi. Onun gözlemleri de hani oradaki havayı anlamak için önemliydi.
Peki o beklenen sembolik eylem ne oldu? Çetiner Çetin yazmış sanırım.
Evet, Çetiner Çetin'in aktardığına göre Süleymaniye'nin Raparin bölgesinde e, böyle yirmi otuz kişilik bir grup.
Küçük bir grup yani.
Evet, küçük. İçlerinde hatta Bese Hozat gibi üst düzey bir isim de olabilir deniyordu. Sembolik bir eylem yapmaları bekleniyordu.
Nasıl bir eylem peki? Silah gömme falan mı?
Yok, o ilginçti. Şey diyorlardı, silahları gömmek ya da yakmak yerine namlularını bükmek gibi bir ritüel.
Neden öyle?
Bunun Orta Doğu'da özel bir anlamı varmış, barışa yönelik bir jest olarak görülüyormuş. Ama tabii işin bir de güvenlik boyutu vardı.
O drone meselesi mi?
Evet, İran'a ait olduğu iddia edilen dronlar yüzünden planlanan canlı yayın iptal oldu. Görüntüleri sonra paylaştılar.
Anladım. Yani sahada bir gerginlik de var anlaşılan. Peki bu süreç ne kadar sürer? Var mı bir öngörü?
Valla AK Parti sözcüsü Ömer Çelik e, üç beş aylık bir takvimden bahsetmiş ama ama aynı zamanda sürecin ne kadar kırılgan olduğunu da vurgulamış.
Ama?
Yani e, çok da kesin konuşmamış anlaşılan.
Bir de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kızılcahamam konuşması var. Ona da tarihi bir anlam yükleniyor.
Evet, beklenti orada da yüksek. Tabii Devlet Bahçeli'nin tutumu ne olacak, MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın Irak temasları, bunlar da hep denklemin parçası.
Tabii bir sürü de soru işareti var. Fikret Bila da yazısında sormuş. Yani bütün silahlar mı bırakılacak?
Tamam da karşılığında ne olacak? Somut adımlar beklentisi var mı? Anayasal değişiklikler falan.
İşte DEM Parti temsilcileri de bunları dile getiriyor. Güven arttırıcı adımlar diyorlar. Tutuklu yargılamalar meselesi var.
Hı hı. Ama öte yandan mesela Mehmet Metiner gibi isimler de diyor ki ya bu talepleri şimdiden bu kadar yüksek sesle söylemek sürece zarar verebilir.
Dengeler hassas yani.
Çok hassas.
Murat Gezici'nin bir analizi vardı. Orada şey diyor, kamuoyu desteği artıyor gibi görünüyor ama süreçte bir dış garantör yok, tamamen Türkiye eksenli yürüyor.
Anladım. Peki geçelim diğer sıcak başlığa. İletişim Başkanlığı Fahrettin Altun gitti, yerine Burhanettin Duran geldi.
Evet, SETA Genel Koordinatörlüğü yapmıştı. Sonra Dışişleri Bakan Yardımcısıydı Burhanettin Duran. O geldi.
Deniz Zeyrek yazısında şey demiş, bu değişim medyada biraz sessiz mi kaldı acaba? Hatta üstü kapalı sitemler falan gelmiş bazı yerlerden.
Evet, yani önemli bir değişiklik aslında ama beklenenden daha az yankı buldu gibi bir yorum yapmış.
Peki Altun nereye atandı? Yeni görevi ne oldu?
Altun, e, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu yani T İ H E K'in başına getirildi. T İ H E K başkanı oldu.
TİHEK. Barış Pehlivan da TİHEK ile ilgili bir şeyler hatırlatmış sanırım.
Evet, Barış Pehlivan, T İ H E K'in özellikle geçmişte e, muhalif belediyelere verdiği bazı ayrımcılık cezalarını falan gündeme getirmiş. Hani kurumun o yönüyle ilgili tartışmaları hatırlatmış.
Bu atamanın zamanlaması, şekli, bu da konuşuluyor tabii. Yani rutin bir görev değişimi mi sadece?
Yoksa arkasında başka bir şey mi var? İşte o sorgulanıyor. Mesela e, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın gelecekteki olası pozisyonuyla ilgili bir işaret olabilir mi diyenler var.
İlginç bir bağlantı.
Tabii bunlar hep spekülasyon, yorum düzeyinde ama konuşuluyor. Bir de Emin Çolaşan'ın bir sorusu vardı.
Neydi o?
Altun'un Profesör Doktor ünvanının kaynağını sorgulamış. Nereden geliyor bu ünvan diye bir soru işareti bırakmış.
Anladım. Yani bu iki ana konu dışında da tabii hareketlilik vardı siyasette. C H P'li belediyelere yönelik soruşturmalar falan.
Evet, Ekrem İmamoğlu, Tunç Soyer, o konumlar gündemde kalmaya devam ediyor. Ayşenur Arslan da İmamoğlu'yla Öcalan arasında bir karşılaştırma yapmış hatta.
Öyle mi? Enteresan.
Bir yandan da ekonomi tabii. Erdal Sağlam, Murat Muratoğlu gibi isimler e, ekonomideki güvensizlik ortamına, yüksek faizlere, yatırım eksikliğine dikkat çekiyorlar. O da ayrı bir sıcak gündem.
Bir de Mehmet Yılmaz'ın eleştirisi vardı sanırım meclisle ilgili.
Evet, Pençe Kilit bölgesinde on iki askerin hayatını kaybettiği olayla ilgili meclis araştırma önergesinin reddedilmesini eleştirmiş. Ayrıca Leman Dergisi Yazı İşleri Müdürü'nün gözaltına alınması ve Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yiğit Bulut'un vefatı da haftanın notları arasındaydı.
Evet, o da vardı. Evet, Allah rahmet eylesin. Gördüğün gibi, yani bize ilettiğiniz metinler üzerinden baktığımızda yine baş döndürücü bir haftaydı.
Kesinlikle.
Hem böyle tarihi olabilecek anlara tanıklık ediliyor deniyor, hem de siyasetin, devletin koridorlarında önemli taşlar yerinden oynuyor gibi.
Aynen öyle. Bir yanda işte yıllardır süregelen bir meselenin çözümü için bir adım atılıyor gibi görünüyor. Diğer yanda devletin iletişim stratejisinin en tepesinde bir değişim yaşanıyor.
Tüm bu gelişmeler, yani Türkiye'nin yakın gelecekteki hem siyasi dengelerini hem de toplumsal dinamiklerini nasıl şekillendirecek acaba?
İşte asıl soru bu.
Özellikle bu silah bırakma süreci nereye varacak? İktidar içindeki bu yeniden yapılanma, yeniden pozisyon alma hali uzun vadede nasıl bir tablo çıkaracak karşımıza? Bence bunlar üzerine hep birlikte düşünmeye değer.
Peki siz ne düşünüyorsunuz sevgili dinleyiciler? Bu haftaki Köşegen'de ele aldığımız konularla ilgili yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyoruz. Lütfen bize yazın.
Evet, yorumlarınızı bekliyoruz.
Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen paylaşmayı ve tabii ki beğen butonuna basmayı da unutmayın. Haftaya yepyeni bir gündemle tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.